Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu şekilde kare motifin yapılışını paylaşmak istedim. Çünkü bu motifi birçok kez kullanıyoruz. Her videomda kısa bir şekilde bahsediyorum ama yeni başlayanlar için daha da yardımcı olabilmek açısından ayrıntılı bir şekilde videosunu hazırlamak istedim. Ve bu motiften yaptığımız projelerde tekrar tekrar bahsedip videonun uzunluğuna uzunluk katmak istemedim açıkçası. Artık bu tarz motiflerden yaptığımız projelerin altına bu videonun linkini ekleyeceğim. Siz de ayrıntılı bir şekilde izleyerek tekrar tekrar yapabileceksiniz. Birçok alanda kullanabileceğimiz bir motif aslında. Ben çok beğeniyorum ve bu motiften projeler çalışmayı da çok seviyorum. Çünkü istediğiniz gibi motifinizi değiştirebiliyorsunuz. Renkleri kombinleyebiliyorsunuz. Rengarenk yapabiliyorsunuz. Tek renk yapabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış bir şey. Dilerseniz şimdi beraber yapılışına geçelim. Öncelikle sihirli halka yaparak başlangıcımızı yapıyoruz. Ben sihirli halkayı şu şekilde yapıyorum. Ortasına bakın tığımı geçirdim. Birkaç kez şöyle doladıktan sonra ipimi çekiyorum. Bakın bu şekilde parmağımın olduğu kısım halkamız oluyor. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine dönüyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane ikili trabzana ulaşmış olduk. Daha sonrasında bir tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan halkanın içerisine dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın sayalım şimdi. Şöyle 3 3 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane üçerli ikili trabzan yapmış olduk ve orta başlangıç kısmımızı tamamlamış olduk. İpimizi iyice çekiyoruz. Şöyle arka kısmını alayım, önde kalmasın. İpimizi sıkı bir şekilde çektikten sonra şu halkamız kapanıyor. Şöyle arkadan herhangi bir yerinden tığınızı geçirebilirsiniz. Herhangi bir yerden tığınızı geçiriyorsunuz ve ipinizi buraya düğümlemeniz gerekiyor. Diğer türlü eğer düğümleme yapmazsak halkamız zamanla genişleme yapacağı için ortadaki delik kısmı büyüyecektir. O yüzden mutlaka arkada bir yerde düğümlüyoruz sıkı bir şekilde.
Bakın bu şekilde. Bir zincir çekmiştim. Birinci trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirerek sıramı tamamlamış oldum, kapatmış oldum. Yandaki trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim, ilmeğimi içerisinden geçirdim. Boşluk kısmından tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmek içerisinden geçirerek 3 tane ilmek yürütme yaptık. Orta boşluk kısmına kadar ilerlemiş olduk. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. Bir tane ikili trabzan yaptım. Zincirle beraber 2 tane oldu. Tığımın üzerine ipimi bir kez alıyorum. Halkanın içerisine döndüm ve bir tane daha ikili trabzan yaparak 3 tane ikili trabzan yapmış olduk. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez alıyorum. Tekrar halkanın içerisine döndüm. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atladım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tekrardan yandaki boşluğa atlıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı boşluğa dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi birinci trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmek yürütmemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Burada ipimi keseceğim çünkü ben renk değiştireceğim. Renk değiştirmeyeceksiniz. Eğer renk değişikliği yapmayacaksanız ne yapıyorduk? 3 kez ilmek yürütme yapıyorduk. Şu boşluk kısmına gelene kadar yani ilmek yürütme yapıyorduk. Daha sonrasında 3 zincir çekerek devam ediyorduk. Ama şimdi ben renk değiştireceğim için ipimi burada keserek bıraktım. Normalde bağlayarak da ilerleyebiliyorsunuz ama bu sefer keserek yapmak istedim. Şimdi Diğer rengime geçiş yapıyorum. Bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen şöyle şurada ipimizi koparmıştık. Şuradan başlayalım. 1 2 seferde çekerek ikili trabzan yaparak başlangıcımı yaptım. Bir zincir çektim. Dediğim gibi eğer ip değişikliğine gitmeyeceksiniz, buraya kadar ilmek yürütme yapıyorsunuz. 3 zincir çekip başlangıcınızı yapıyorsunuz. Ekstra farklı bir şey yok. Şimdi 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı boşluğa batıyorum. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Burası bizim artık kenar kısmımız. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atlıyorum. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı boşluğa dönüyorum. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa atladım. 1 2 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atladım. Kenar kısmına geldik. 1 2 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrardan tığım üzerine ipimi bir kez aldım. İki seferde çekip bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atlıyorum. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Kenar kısmına geldik yine. 1 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tekrardan aynı noktaya dönüyoruz. 2 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Son boşluk kısmındayım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Hemen birinci trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Şu ipim arada kaldı. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek yürütmemi yaptım ve birleştirdim. Artık 3. sıramı tamamlamış oldum. Yandaki trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Yandaki trabzanın tepesinden ilmeğimi geçirip çekiyorum ve son boşluk kısmına kadar ilerledim. 1, 2, 3 tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki boşluğa batarak başlangıcımı yapıyorum. 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrardan aynı noktaya dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan yandaki boşluk kısmına atlıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atlıyoruz. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. Kenar kısmımıza geldik yine. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı boşluğa dönüyorum. Kenar kısmı olduğu için 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın kenar kısmından başlangıç yapıyoruz zaten. 3 tane zincir çekerek başladık. Yanına 2 tane daha ikili trabzan yaptık. Toplam zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Bir zincir çekip tekrardan aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yaparak kenar kısmımızı oluşturuyoruz. Bir tane zincir çektim. Yanında bir tane boşluk olduğu için 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Diğer ikinci boşluğumuza da 3 tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektim. Yine kenar kısmına geldim. 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi hep bu şekilde ilerleyecek.
İstediğiniz boyuta ulaşana kadar hep bu şekilde ilerliyorsunuz. Bunu istediğiniz sayıya kadar devam ettirebilirsiniz. Hani bu her yerde kullanabileceğiniz bir motif aslında. Uzun zamandır aklımdaydı bu şekilde farklı bir video, ayrı ayrıntılı bir videosunu çekmek istiyordum. Çünkü birçok proje yaptım ve birçok projede bu motiften yapmaya devam edeceğim. Hatta gelecek bir sonraki videomuzda bu projeyle ilgili olduğu için size bu şekilde ayrıntılı bir video çekmek istedim. Diğer türlü video içerisinde kısa bir şekilde bahsedebiliyorum. Ve yeni başlayanlara da bu şekilde yardımcı olmak istedim. Bu motifi bilirseniz eğer birçok projeyi yapabilirsiniz. Şimdi bunun sayısı gitgide artıyor. Şuradaki boşluk kısmından artıyor. Bu kenar kısmı sabit kalıyor. Mesela şimdi burada iki tane boşluğum. Birinci sıramızda bakın bir tane boşluğumuz vardı. Bir tane, üç tane pardon, üç tane ikili trabzan yapmıştık. Bir üst sıraya geldiğimizde 1, 2 boşluğumuz oldu. Şimdi burada bir üst sıramızda 1, 2, 3 tane boşluğumuz oldu. Bir üst sırada 4 tane boşluğumuz olacak. Bir üst sırada 5 tane boşluğumuz olacak. Bu hep artıyor. Her boşluğa zaten 3 tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Farklı bir şey yok. Sıramızı takip ediyoruz. Burada ilmek yürütmemizi yapıyoruz. Boşluk kısmına kadar ilerliyoruz. 3 zincir çekip başlangıcımızı yapıyoruz. Dediğim gibi bu çok kullanışlı bir motif. Umarım elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu şekilde ben devam edeceğim. İstediğim uzunluğa ulaşana kadar. İstediğiniz uzunluğa ulaşana kadar da arttırma yapabilirsiniz. Siz de devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.